Merhaba. Kafamda bazı deli sorular var demeyeceğim çünkü aslında sorular deli değil, gayet makul ve mantıklı. Bu sorular kimin için biliyor musunuz? İmkanım olsa, fırsatım olsa, olanağım olsa Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istediğim çok önemli sorular var. Tabii deli sorular diyorum ama belki birileri için bu sorular deli olabilir ama yani bunları kim sorabilir? Elbette ki gazeteciler sorabilir. Diyeceksin ki abi sen de gazetecisin. Ya bizim gazeteciliğimiz falan kalmadı. Bizi ciddiye alan yok. Belki siz beni izleyenler, karşıdan beni dinleyenler ciddiye alıyor olabilir ama geneli, yani malum kesim bizi hiç sallamıyor, ciddiye almıyor. Ama mesela bu soracağım, birazdan soracağım soruları Ahmet Hakan sorabilir ve Nagehan Alçı sorabilir, Cem Küçük sorabilir. Hatta Tezcan, ne Tezcan diyor o? Tezcan bir şey var ya, o da sorabilir ama soramaz. Sorabilir diyorum ama mesela Taha Akyol da sorabilir. Taha Akyol duayen gazeteci ama o da soramaz. Abdurrahman Dilipak belki sorabilir. Gerçi geçenlerde bir şeyler yazmış böyle hafif eleştirel ama açık açık ve net bir şekilde, alenen bir şekilde şu soruları ben şahsen kendim Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sormak isterim. Acaba birileri bu videoyu izletse, kendisine ulaştırsa ve Sayın Cumhurbaşkanımız şu sorulara cevap verse verir mi? Hayır, vermez. Ama yine de ben bu soruları buradan yönlendirmek istiyorum. Mesela çok merak ediyorum. Sürekli televizyon ekranlarında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2023'te tekrar ya da erken seçimde tekrar aday olacakmış gibi konuşuluyor. Oysa bilinen bir gerçek, 2023'te Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aday olamıyor. Olamıyor. Erken seçim olursa olacak ama daha önceki videolarda da değinmiştim. Erken seçim olabilmesi için meclisin bu teklifi getirmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan böyle bir öneri gelse anayasa gereği seçim kanununa göre yine aday olamıyor. Meclis, partiler toplanacak ve 4'te 3'lük çoğunluk sağlanırsa erken seçime ya da baskın seçime gidilebilir. Mevcut koşullarda, mevcut şartlarda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aday olamıyor. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı'na soracağımız soru şöyle olması lazım. Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız, 2023'te aday olamayacaksınız. Erken seçim olursa ayrı mesele. 2023'ten sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Var mı yeni yaşantınızla ilgili bir planınız, bir sisteminiz, bir düzeniniz? Ne düşünüyorsunuz? Torunlarınızla mı ilgileneceksiniz yoksa başka bir şey mi yapacaksınız diye sorması gerekiyor birileri. Ama bir bakıyorsunuz sanki Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tekrar aday olabilecekmiş gibi konuşuluyor. Dediğim gibi 2023'te eğer seçimler 2023'te yapılacaksa, ki daha önce kendisi dedi kimse heveslenmesin. Seçimler 2023'ten önce olmayacak demişti, değil mi? O zaman Sayın Cumhurbaşkanı'na ben buradan sorayım. Sayın Erdoğan, 2023'ten sonra Cumhurbaşkanlık göreviniz bittikten sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bununla ilgili bizi aydınlatır mısınız acaba diye soruyorum. Şimdi mesela bir soru daha var kafamda bu kongrelerle ilgili. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor, vatandaşa sesleniyor ve aynı zamanda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sesleniyor. Diyor ki maske, mesafe ve tedbir, ellerinizi yıkayın, tedbirli olun diye insanları uyarıyor haklı olarak. Sayın Erdoğan cenazelere bile gitmeyin, taziye bile yapmayın, misafirliklere gitmeyin diyor. Ama bir de bakıyoruz, oho, kongreler lebalep. Kendi tabiriyle Sayın Erdoğan'ın kalabalık böyle. İzmir Kongresi'ni gördünüz belki de, insanlar balık istifi. Ya arkadaş, ya kusura bakmayın ama Sayın Erdoğan, size şunu sormak isterim. Bilmiyorum bu soru size ulaşır mı? Hiç vicdanınız sızlıyor mu acaba? Bu insanları topluyorsunuz bu kadar kalabalık, geldikleri için teşekkür ediyorsunuz, memnun oluyorsunuz ama ya biri virüsü kaparsa ve o virüsü, o kaptığı virüsü, Covid'i kapıp eve götürse, evde çocuklarına, anasına, babasına bulaştırırsa, ya hiç mi vicdan yok ya? Lütfen kusura bakmayın, böyle vicdan yok falan diyorum ama açıkçası ben oraya buraya giderken acaba virüsü kaptım mı, kaparsam şuraya buraya bulaştırır mıyım diye içim içimi yerken siz nasıl insanları böyle kalabalıklara topluyorsunuz? Hem insanlara diyorsunuz ki dikkatli olun, maske, mesafe, tedbir diyorsunuz. Ondan sonra insanları kongrelere topluyorsunuz. Bakın sizin kongre yaptığınız illerde vaka sayıları artmış. Şimdi İstanbul'da kongre yapacaksınız. İnsanlar maazallah tekrar virüsü kaparsa ne olacak? Hiç mi vicdanınız sızlamayacak diye sormak isterdim. Mesela bir gazeteci bunu soramaz ama ben buradan sormuş olayım. Lütfen yani insanları riske atıyorsunuz, hayatlarını riske atıyorsunuz. O zaman bu pandemiyle nasıl mücadele edecek? Siz bu ülkenin büyüğü olarak, cumhurun başı olarak bu tedbirleri ihlal ederseniz kafelerin, restoranların, kahvehanelerin ne günahı var? Onlar ekmek parası kazanma derdinde. Onları da açın o zaman. O zaman açın, herkes lebelep olsun, bitsin. Ne olacak? Öyle değil mi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan? Mesela size sorulması gereken sorulardan biri bu. Ve bir şey daha var, dikkatimi çekti. Çok merak ediyorum. Son yaptığınız açıklama var mesela. Dediniz ki Bezmi Alem Camii'de gezi olayları sırasında bir aile girdiler vesaire vesaire. Bunu ısıtıp ısıtıp tekrar tekrar gündeme getiriyorsunuz. Gündeme getiriyorsunuz ama biliyorsunuz o dönem Müezzin Fuat Yıldırım, Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nin müezzini birayla camiye girdiklerini ben görmedim dedi. Yok böyle bir şey. Ben din adamıyım. Yalan söyleyemem demişti. Ama siz ısrarla sürekli aynı konuyu gündeme getiriyorsunuz ve sanki olmuş gibi camiye birayla girmişler, bira içilmiş gibi bunu anlatıyorsunuz ve söylüyorsunuz. Lütfen Müslümana anlayamıyorum. Birileri bana bilgi versin. Müslümana yalan söylemek haram değil mi? Günah değil mi? Peki siz Cumhurbaşkanı olarak neden gerçek dışı bilgilerle insanları manipüle ediyorsunuz? Yakışıyor mu? Siz bu ülkenin cumhur reisi, reisi cumhuru değil misiniz? Koskoca Türkiye'nin seçilmiş Cumhurbaşkanı olarak çıkıyorsunuz ve gerçek olmayan bilgilerle gündemi manipüle ediyorsunuz. Bu günah, benim bildiğim din, İslam dininde yalan söylemek günah, haram, ayıp. Ama siz niye yapıyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanım? Olmuyor. Yakışıyor mu size? Lütfen. Mesela bir gündem sorusu daha var. Biliyorsunuz damadınızı daha önce görevden aldınız. Fakat bu aralar damadı tekrar göreve getireceğiniz konuşuluyor. Gerçekten merak ediyorum. Damadı niçin görevden almıştınız ve tekrar göreve getirseniz hangi göreve getireceksiniz? Tekrar ya da görev verecek misiniz? Görev verirseniz hangi göreve getireceksiniz? Ve AK Parti Genel Başkanı olacağı söyleniyor. Sizin yardımcılarınızdan biri olacağı söyleniyor. Eğer gerçekten Sayın Berat Albayrak damadınız, kıymetli damadınız yeniden görev alacaksa ve daha önceki dönem neden görevden aldınız? Ya da pardon, çok özür diliyorum ya, görevden aldınız dedim ama zannedersem durum öyle değildi değil mi? Sayın damat Albayrak görevden affını istemişti değil mi? Hay Allah ya, unutmuştum değil mi? Evet evet, gerçekten de öyle. Ben bu soruları çok merak ediyorum. Acaba bir baba yiğit, yürek yemiş, cesur bir baba yiğit, özellikle sizin cenahtan biri çıkıp bu soruları size yöneltebilir mi? Yöneltirse sizin cevaplarınızı, yanıtlarınızı açıkçası çok merak ediyorum. Mesela ısrarla Kanal İstanbul'u yapacağınızı söylüyorsunuz ama bilim adamları çıkıyor diyor ki Kanal İstanbul bir cinayettir. Lütfen neden bir cinayeti ısrarla, ısrarla, inatla üzerinde duruyorsunuz ve yapacağım yapacağım diyorsunuz ama 2023'te aday olmayacaksınız. Olamıyorsunuz. Olmayacaksınız derken olamıyorsunuz. Kanun gereği, yasa gereği, seçim kanunu gereği 2023'te aday olamıyorsunuz. Erken seçimi kimse heveslenmesin diyen de sizsiniz. O zaman 2023'te yeni bir hükümet gelirse, yeni bir sistem gelirse ki Cumhurbaşkanlığı sisteminden de vazgeçecekmişsiniz gibi bir izlenim uyanıyor ortada. AK Parti Genel Başkanlığı'nı bırakacaksınız vesaire vesaire. Böyle söylentiler var. Gerçekten bırakacak mısınız AK Parti Genel Başkanlığı'nı ve 2023'te siz aday olamayacağınıza göre aday olamazsanız AK Parti'de iktidarını kaybederse O zaman bu Kanal İstanbul'u yeni gelecek hükümet, yeni gelecek sistem muhtemelen yapmayacak. O zaman neyin inadını yapıyorsunuz? Aynı inadı Gezi olayları sırasında da yapmıştınız ve bir sürü insan sakat kaldı, insanlar yaşamını yitirdi ve Türk ekonomisi milyonlarca dolar zarara uğratıldı. Ha, zarara uğratıldı derken şu 28 milyar dolarlık hazineden kaybolan bir para var. Onunla ilgili bir şeyler açıkladınız ama açıkçası kamuoyu çok tatmin olmadı. O para nereye gitti diye bir cesur, yürek yemiş, yandaş bir gazeteci size sorsa ne cevap verirsiniz diye heyecanla, sabırla, merakla bekliyorum. Bu soruların cevabı var mı? Elbette ki var. Kimde var? Sizde var Sayın Erdoğan. Siz dünya lideri namıyla anılan Türkiye'de halkın seçtiği bir reisi cumhursunuz. Ama neden halkın sadece bir kesimini kucaklıyorsunuz? Bizim gibi sizi eleştirenleri kucaklamıyorsunuz, sevmiyorsunuz bizi, bizi ötekileştiriyorsunuz. Neden? Ötekileştirmek din kardeşleri arasında günah değil mi, ayıp değil mi diye son sorumu da sorayım. Huzurlarınızdan hürmetle ayrılayım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kalabildiğiniz kadar kalın. Ama 2023'ten sonra kalamayacaksınız. Şu şartlarda bilginiz olsun, benden söylemesi.